Gayrimenkul danışmanlığına hoş geldin. Özellikle e, kiralama süreçleri ilk başta biraz şey gelebilir, karmaşık. Bugün senin için en kritik konulardan birine, yani sağlam bir kira kontratı nasıl hazırlanır, nelere dikkat etmek gerekir, ona odaklanalım diyorum. Amacımız hem mülk sahibini hem kiracıyı koruyacak, seni de işinde bir adım öne taşıyacak püf noktalarına bakmak. Ne dersin?
Kesinlikle çok iyi bir nokta. Sağlam bir kontrat demek, yani ileride çıkabilecek bir sürü baş ağrısını en baştan engellemek demek aslında. O zaman hemen başlayalım istersen, kontratın hani olmazsa olmazları nelerdir?
İlk ve en temel şey bence taşınmazın adresi. Ama nasıl? Tapu kaydında nasılsa harfi harfine, tam ve eksiksiz, noktası virgülüne kadar.
Çok doğru.
Sonra taraflar, yani mülk sahibi ve kiracının kimlik bilgileri, T C kimlik numaraları falan, bunlar hatasız olmalı.
Hı hı.
Hatta ben şey diyorum hep, kimlik fotokopilerini eklemek de iyi bir fikir, İşi garantiye alır.
Kesinlikle.
Kefil veya ne bileyim kurumsal bir kimlik varsa onların bilgileri de tam olmalı tabii ki.
Orada çok ufak ama yani hayati bir kontrol noktası var bence. Karşındaki kişinin gerçekten o mülkün sahibi olduğundan emin olman lazım.
Ah evet, tapu kontrolü yani.
Tapu kontrolü şart ya da vekaleten mi işlem yapıyor? O zaman o vekaletnamenin geçerliliğini, kapsamını iyice bir incele. Bu konuda çok tatsızlık yaşanabiliyor çünkü. Aman dikkat diyelim.
Aman aman, çok haklısın. Peki gelelim şu en çok sorulanlara. Kira bedeli ve depozito. Kira bedeli net olacak, Türk lirası cinsinden yazılacak. Kira süresi de belli olacak, değil mi?
Tabii, net belirtilmeli.
Peki ya depozito? Orada hep bir kafa karışıklığı oluyor. Şu üç aylık kira sınırı var, değil mi?
Evet, Borçlar Kanunu diyor ki, nakit depozito alıyorsan üst sınır üç aylık kira bedeli. Bu net. Ama eşyalı kiralamalarda ufak bir detay var.
Nasıl bir detay?
Şöyle, eğer eşyaların değeri bu üç aylık kirayı aşıyorsa, o aşan kısım için teminat senedi alınabilir. Mümkün bu.
Ha, anladım.
Yalnız bu durumu hem senedin arkasına, hani şu eşyalar içindir, eksiksiz teslimde iade edilecektir gibi, hem de kontratın kendisine net bir şekilde yazmak zorundasın.
Peki en ideali ne bu depozito işinde?
Valla ideali, depozitoyu kiracı ve mülk sahibi adına açılacak ortak vadeli bir banka hesabında tutmak, hem paranın değeri korunur hem de yasal olarak en temizi, en doğrusu bu.
Mantıklı. Peki ödemeler, zamanlaması falan çok kritik sanırım.
Hem de nasıl? Kontratta son ödeme tarihi mutlaka net belirtilmeli. Çünkü biliyorsun bir günlük gecikme bile mülk sahibine ihtar çekme hakkı doğurur.
Doğru.
Sonrasında da tahliye davasına kadar gidebilir iş.
Hmm.
O yüzden ödemelerin mutlaka banka kanalıyla yapılması ve I B A N numarasının kontratta yer alması, hani bir sorun çıkarsa ispat açısından hayat kurtarır.
Kesinlikle.
Bir de evin durumu var, teslim anı.
Hah, işte o da çok önemli. Ev teslim edilirken ne durumdaydı? Boyası yeni miydi, demirbaşlar sağlam mıydı, bir hasar var mıydı? Bunları kontrata detaylıca yazmak lazım. Mümkünse fotoğraflamak bile iyi olur.
Neden bu kadar önemli?
Çünkü kiracı evi nasıl teslim aldıysa kural olarak öyle teslim etmek zorunda tabii. Normal yıpranmalar hariç tabii. Baştan durumu netleştirirsen çıkarken yaşanacak o çizik vardı, yok bu dolap kapağı böyle değildi gibi tartışmaları en baştan önlersin.
Anladım. Gelelim aidat konusuna. O da biraz karışık sanki. Kim öder, neyi öder?
Evet, orada şöyle bir ayrım var aslında. Normalde kat mülkiyeti kanununa göre aidat mülk sahibinin sorumluluğunda.
Ama
Sahibine aittir. Bu ayrımı net yapmak lazım.
Peki kiracı
Ödemezse aidatı o zaman ne oluyor? İşte orada mülk sahibi için çok kritik bir durum var. Kiracı ödemezse apartman veya site yönetimi doğrudan mülk sahibinin kapısını çalar.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Parayı mülk sahibinden ister, hatta yasal takip, icra bile başlatabilir. O yüzden aidatın nasıl ödeneceğini kontratta netleştirmek çok önemli. Belki kirayla birlikte mülk sahibine ödenmesi gibi bir yöntem belirlenebilir. Mülk sahibini güvenceye alır bu.
Vay be, bu önemli bir detaymış gerçekten. Peki ya şu her sene konuşulan kira artışı meselesi? Orada keyfilik olabiliyor mu?
Artık pek olamıyor. Yani kanun çok net bu konuda. Kira artışı bir önceki kira yılının tüketici fiyat endeksinin yani TÜFE'nin on iki aylık ortalamasını geçemez.
Hı hı.
Devlet her ay bu oranı resmi olarak açıklıyor zaten. Kontratta da artışın bu yasal sınırlamaya göre yapılacağını belirten bir madde mutlaka olmalı. Öyle kafana göre şu kadar zam yaptım devri bitti yani.
İyi olmuş bu. Peki kefalet? O da sıkça kullanılıyor galiba güvence olarak.
Evet ama onun da geçerli olması için çok sıkı şartları var. Öyle ben kefilim deyip imza atmakla olmuyor.
Nedir o şartlar?
Birincisi yazılı olacak. İkincisi kefil kendi el yazısıyla sorumlu olduğu en yüksek miktarı yani azami meblağı ve kefalet tarihini yazacak.
Kendi el yazısıyla mı?
Aynen kendi el yazısıyla. Ve üçüncüsü ki bu en çok atlananı, eğer kefil evliyse mutlaka eşinin de yazılı rızası alınacak.
Eş rızası şart yani.
Kesinlikle şart. Bu üç koşuldan biri eksikse o kefalet geçersiz sayılıyor Yargıtay kararlarına göre. Bu detaylar hem seni hem de temsil ettiğin mülk sahibini korur.
Anladım, çok net oldu bu. Gelelim mülk sahiplerinin en çok güvendiği, hatta bazen can simidi gibi gördüğü şeye, tahliye taahhütnamesi.
Evet, çünkü normal şartlarda hani haklı bir sebep yoksa kiracıyı çıkarmak ancak tahliye davasıyla mümkün ve bu davalar biliyorsun uzun sürebiliyor.
Evet, maalesef.
Tahliye taahhütnamesi ise bu süreci bypass edip doğrudan icra dairesi kanalıyla tahliye yolunu açıyor mülk sahibine. O yüzden çok tercih ediliyor.
Ama orada da bir püf noktası var diye duymuştum sanki.
Hem de çok kritik bir püf noktası var. Buna çok dikkat etmek lazım. Yargıtay diyor ki, kira kontratıyla aynı tarihte veya daha önceki bir tarihte imzalanmış olan tahliye taahhütnameleri geçersizdir.
Neden peki?
Çünkü kira kontratını imzalayabilmek için baskı altında bu taahhüdü verdiği varsayılıyor. Hani bunu imzalamazsan evi kiralamam gibi bir durum olabileceği için.
Mantıklı. O zaman ne yapmak lazım?
Taahhütnameyi mutlaka kira kontratı imzalandıktan sonraki bir tarihte. Mesela ev teslim edildikten sonra veya birkaç gün sonra almak gerekiyor. Tarih çok önemli burada. Bu bilgi gerçekten hayati.
Vallahi harika bir uyarı oldu bu. Başka nelere dikkat edelim son olarak?
Şey olabilir, alt kiraya verilip verilmeyeceği gibi özel durumlar kontrata eklenebilir, mülkün kullanım amacı net yazılabilir.
Hı hı.
Kontrat mutlaka iki nüsha halinde düzenlenmeli ve ıslak imzalı nüshaların biri kiracıda, biri mülk sahibinde kalmalı. Fotokopi değil, asılları.
Abonelikler peki? Elektrik, su, gaz.
Onların devri kiracının sorumluluğunda tabii. Kiracı kendi üzerine almalı girerken, çıkarken de kapatmalı. Bunu da kiracıya hatırlatmakta fayda var.
Tamamdır.
Ha bir de unutmadan mülk sahibinin de bir sorumluluğu var. Elde ettiği kira gelirini bir sonraki yılın Mart ayında beyan edip vergisini ödemesi gerekiyor. Bu da önemli bir detay.
Evet, o da ayrı bir konu tabii. Gördüğün gibi yani basit bir imza gibi duruyor ama bir kira kontratı hazırlamak gerçekten dikkat ve bilgi istiyor. Bu detaylara hakim olmak senin gibi bu işe yeni başlayan değerli danışmanlar için bence çok kıymetli. Hem kendini hem de müşterilerini güvence altına almanın ilk adımı bu aslında.
Kesinlikle katılıyorum. Bu alanda sürekli güncel kalmak, özellikle Borçlar Kanunu'ndaki değişiklikleri, yeni Yargıtay kararlarını takip etmek profesyonelliğini pekiştirir. Belki de üzerinde düşünebileceğim bir sonraki konu şu olabilir. Teknoloji ve dijitalleşme bu kira süreçlerini nasıl etkiliyor, nasıl etkileyecek? Elektronik imzalı kontratlar, online ödeme ve takip sistemleri. Yani gelecekte senin danışmanlık hizmetlerin bu dijital dünyaya nasıl adapte olacak? Bence bu da kafa yormaya değer.
Çok çok iyi bir nokta gerçekten. Geleceği de düşünmek lazım. Umarız bu sohbetimiz kiralama süreçlerinde sana ışık tutmuştur, yol göstermiştir. Başka konularda tekrar derinlemesine sohbet etmek üzere.